Biliyorsunuz ki bu kadınlara özel bir hak. Peki erkeklere de verilseydi siz eşinizden ne isterdiniz?
Ee, şimdi bu sadece e, hukuki olarak ve dini olarak sadece kadınlara verilen bir haktır. Doğru bir haktır. Ee, nafaka konusunda da belli bir müddet eziyet çektirmeden verilmesi uygundur. Mihir konusunda da yine aynı şekilde uygun bir mihir verilerek gönderilmesi, uzlaşarak medeni insan gibi ayrılması en uygun, en doğru olanı budur. Erkeklere gelince e, o, o anın, o zamanın ihtiyacında gerçekten mihre ihtiyaç varsa, kadının da durumu varsa verilmesi bence uygundur yani. En doğrusu.
Siz ne isterdiniz peki? Araba isteyenler var, ev isteyenler var.
Yok ya, o zamanın e, güncel ihtiyacı neyse, mesela atıyorum bir tane yüzük olabilir, bir tane bilezik olabilir, yüz bin T L güncel nakit para olabilir. Bu şekilde en doğrusu budur. Medeni insan gibi kalp kırmadan, dövüşmeden, haberlerde görüyoruz. Herkes birbirini öldürüyor. Son derece yanlış. Son derece yanlış. İntikam almaya gerek yok. Ne diyeceğiz böyle bir durumda? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'ım bu musibet ve belamdan dolayı bana sebep, kaybettiklerim yerine daha iyisini, daha güzelini, daha hayırlısını ver diyeceğiz. Mutlaka ama mutlaka kesin sadece bu ümmete verilmiş bir müjdedir. Bizden öncekilere değil. Sadece bu ümmete. Bunu da tüm arkadaşlar kulağına küpe etsin. Mutlaka söylesin. Evin mi yandı? Daha iyisi gelir. Eşin mi gitti? Daha iyisi gelir. Araban mı gitti? Daha iyisi gelir. En doğrusu budur. Bu şekilde olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür.